Nurdan Albayrak Eroğlu kanalımdan ve mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere derin dondurucuda patlıcan nasıl saklanır onun tarifini vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın lütfen. Şimdi sizleri çok fazla bekletmeden tarifime geçmek istiyorum. Daha önceden yıkamış olduğum 6 adet patlıcanım var. Bir tabağın içerisine bu şekilde tuzlu suyumu aldım. Ve patlıcanlarımı sap kısımlarını bu şekilde kesiyorum. Bir soyacak yardımıyla ya da bıçakla alacalı olarak keseceğiz. Patlıcanlarımızı tuzlu suya bekletmemizin amacı hem patlıcanın acısını alması hem de kararmamasını sağlayacak. Patlıcanlarımı ben yemeklik olarak bu şekilde küp küp doğrayacağım. Bir kısmını da halka şeklinde doğrayacağım. Siz dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Patlıcanlarımızı seçerken çekirdeksiz olmasına özen gösterelim. Patlıcanları derin dondurucuya koyarken kızartmıyorum. Kızartılmış yağlar bekledikçe kötü oluyorlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi halka patlıcanlarımı da ne çok kalın ne çok ince olacak şekilde doğruyorum. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı doğrayıp geliyorum. Patlıcanlarımı bu şekilde doğradım. Bir kısmını halka, bir kısmını da küp şeklinde doğradım. Tuzlu suya bastırıyorum. 1-2 saat acısını bekleyeceğiz, suya salmasını. Suyun rengi dönene kadar bu şekilde bekletiyoruz. Gördüğünüz gibi suyun rengi kahverengi oldu. Şimdi iyice sıkarak suyunu süzdürüyoruz. Bu şekilde tepsiye diziyorum ben. Güneşte 5-6 saat suyunu çekene kadar bekleteceğim. Mümkün olduğunca patlıcanlar çok fazla üst üste gelmesinler.
Siz dilerseniz patlıcanları bir iğne iplikle ipe de dizebilirsiniz. O şekilde de güneşte kurutabilirsiniz. Benim yerim müsait olmadığı için o şekilde yapmıyorum. Tepsiye koydum. Güneşte suyunu çekene kadar 5-6 saat bekleteceğim. Gördüğünüz gibi patlıcanları tuzlu suda beklettiğimiz için renginde kararma olmuyor. Ben patlıcanlarımı süzmeye devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı da sevdiğiniz kişilerle paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. İki tepsi patlıcan bu şekilde ben şimdi balkonda güneşte bekleteceğim. Bu şekilde suyu çekilene kadar 5-6 saat beklettim. Şimdi buzdolabı poşetini alacağım. Patlıcanlarımızı bu şekilde derin dondurucuya koyalım. Kesinlikle hiç renginde, kokusunda, tadında bir değişiklik olmuyor. Dondurucuda çok fazla yer kaplamasın diye iyice düzeltiyorum. Bir pipet yardımıyla da poşetin içerisindeki havayı alalım. Poşetin içerisindeki havayı almamızın amacında sadece dolapta fazla yer kaplamasın diye. Videolarımda elimden geldiğince püf noktalarına değinmeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman mutlaka sizlere dönüş sağlarım.
Ben 6 adet patlıcan kullandım. Siz dilediğiniz ölçüde çoklukta yapabilirsiniz. Ben tamamen size fikir olsun diye bu şekilde gösterdim. Suyu güneşte iyice çekildiği için buzlukta kesinlikle patlıcanlarınız buzlanma yapmayacak. Renginde de kararma olmayacak. Ben tarifimi bu şekilde hazırladım. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bu ve buna benzer başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.